O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri belli bir yörüngede yüzmektedir. Biz senden önce hiçbir insana ölümsüzlük vermiş değiliz. Şimdi sen ölecek olursan onlar ölümsüz mü olacaklar? Her can ölümü tadacaktır. Biz sizi iyi ve kötü şeylerle denemekteyiz. Sonunda bize döndürüleceksiniz. İnkar edenler seni gördüklerinde, tanrılarımızı diline dolayan bu mudur diyerek seni alaya alırlar. Oysa onlar çok merhametli olan Allah'ın kitabını inkar etmektedirler. İnsan aceleci bir yapıda yaratılmıştır. Size yakında ayetlerimi göstereceğim. Benden bunu çabuklaştırmamı istemeyin. Ama onlar yine de, eğer doğru söylüyorsanız bu bizi korkuttuğunuz azap ne zaman gerçekleşecek?